Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü... Ortada hasta var, hastanın sahibi yok. Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz. Gündem Kıbrıs ekranlarından herkese mutlu günler diliyorum değerli izleyenler. Tabii yazılı basında yer verilen haberleri sizlerle beraber paylaşacağım. Yine Gündem Kıbrıs'ı hatırlatmak isterim. Bayilerdeyiz. Ee, bizlere destek vermek için gazetemizi alabilirsiniz. Gazetenin ön sayfasında yer verilen haberleri her gün olduğu gibi bugün de sizinle beraber paylaşacağım. Ama bugün gündemde ayrıca neler var? Kısaca sizinle beraber bu konuyu da paylaşalım. Ee, öncelikle şunu söyleyelim. Gündemde Tosunoğlu'nun istifası var. Kimileri Tosunoğlu'nun istifasını onurlu bir davranış olarak nitelendirse de kimileri de aynı zamanda ne söylüyor? Bunun onurlu bir davranışla alakası yok. Tosunoğlu'nun döneminde, yani Kooperatif Merkez Bankası ya da Kalkınma Bankası, artık hangi bankada ne dönem ne yaptıysa bunlarla alakalı soruşturmalar ve adli olaylarla alakalıdır. Odaklanılması gereken Tosunoğlu'nun istifası değil, Tosunoğlu'nun hakkındaki soruşturma iddialarıdır şeklinde bir eleştirisi vardı Kudret Özersay'ın. Yani belli ki bir bölüm e, bu istifayı farklı yorumluyor, diğer bir bölüm farklı yorumluyor. Gündem Kıbrıs'ın otuzuncu sayfasına dikkat edin bugün. Eğer alırsanız otuzuncu sayfada özel bir kulis haberimiz var. Tosunoğlu'nun istifası kabul edilecek mi, edilmeyecek mi? Edilirse ne olur, edilmezse ne olur şeklinde.
E, siyasi gündemde bunlar tartışılırken diğer tarafta dün Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu toplanamadı. Bugün toplanması bekleniyor yeniden. yirmi dört saat sonraya ertelendi. Tabii rutinin dışında bir şey yok. Normal bir süreç bu. Nisap krizi e, Cumhuriyet Meclisi'nde başka bir siyasi kulisi daha gündeme getirdi. Hatırlanacağı üzere Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayında ne yoktu? Ee, bir beşli vardı ki bu beşli öne çıkan e, Sayın Üstel'i muhalif bir beşliydi. Bu beşlinin çeşit türlü mazeretlerle Cumhuriyet Meclisi'ndeki dünkü nisaba katılmadı. Nisabın sağlanması için meclise gelmedikleri söyleniyor. E, bu da başka bir tartışmayı beraberinde gündeme getirdi. Bir diğer yine siyasi e, arenada olan şeylerden biri de neydi? Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin e, milletvekili Doğuş Derya, İzlem Gürçağ ve Hasan Taçoy'u bugün saat on sekizde başörtüsü ya da disiplin tüzüğüne karşı yapılacak olan eyleme davet etti. Yani bunun Ulusal Birlik Partisi tabanında bu davetin nasıl okunacağını bugün, yarın ve öbür gün göreceğiz. Peki İzlem Gürçağ'la, İzlem Gürçağ Altuğra Ulusal Birlik Partisi milletvekili olarak e, disiplin tüzüğüne deki değişikliğe ilk karşı çıkanlardan biriydi. Hasan Taçoy doğrudan olmasa da dolaylı olarak aslında gönderme yapmıştı. İşte o yüzden Doğuş Derya, Hasan Taçoy ve e, İzlem Gürçağ bu gece akşam saatlerinde yapılacak olan eyleme davet etti. Bu arada söyleyelim, ekip arkadaşlarım da habersel anlamda eylemde yaşanacak olan gelişmeleri takip edecek. Gündem Kıbrıs'ın haber sitesi ve Facebook sayfalarında izleyebileceksiniz. Yarın da Gündem Kıbrıs'ın yazılı gazetesinde izleyip okuyabileceksiniz yaşananları. Katılacaklar mı eyleme sizce? Ee, Enes, oralarda görürseniz fotoğraflarını alalım. Katılıp katılmadıklarını görelim. Kalabalık olur olmaz, bunu hep beraber göreceğiz. Ama ne olursa olsun umuyorum bir taşkınlık olmadan, e, bir e, arbede veya benzeri bir şey, yani bir şiddet olayı ortaya çıkmadan e, bu eylemde oldukça demokratik şekilde tamamlanır. E, evet, bunları da söyledik. Kemal Çiçek'e günaydın diyorum. Tülin Berova günaydınlar. Tülin ablacığım, Halil Koralı günaydın, iyi yayınlar demiş. Günaydın Halil abi. Ramazan Güçlü bizimle beraber günaydınlar. Halil Koral abim, yargılama ihtimali olan vekil istifa eder mi? Dokunulmazlık. E, istifa etti. İstifası eğer e, divan, yani mecliste oluşturulacak olan divan tarafından kabul edilirse zaten dokunulmazlığı ortadan kalkmış olacak Halil abi. Çünkü E, milletvekilliğinden istifa etti Tosunoğlu. Bağımsız milletvekili olarak biliyorsun mecliste devam ediyordu. E, istifası kabul edildiği andan itibaren e, aslında vekilliği düşmüş oluyor. Vekillik düştüğü anda dokunulmazlık ortadan kalkıyor. Bu kapsamda dokunulmazlık kalktıktan sonra savcılığın ve polisin e, hareket kapasitesinin ne olacağını hep beraber izleyip göreceğiz. E, kendisinden ifade alınması vesaire vesaire artık ne olacaksa bunları hep beraber yaşayarak göreceğiz. Gündem Kıbrıs'ın ön sayfasında birazcık da olsa güzel bir haber vermek istedik. Ülke barut fıçısı halinde. Her yerde, her alanda, her kesimde tartışmalar var. Adeta ülkeyi ikiye bölen Nazım Çavuşoğlu'na rağmen otuz beş yıl aradan sonra gençlere umut, geleceğe bir yatırım yapıldı. Bu güzel bir haber. Ee, bunun siyasi ve bir takım zümrelere dağıtılmadan eşit ve adil şekilde yapılmasıysa çok önem verdiğimiz konulardan bir tanesiydi. Gençler ev alamıyor. üç yüz milyona kadar ev satılıyor bu ülkede. Gençler için dövizin de yükselmesiyle beraber kazançlarının dövizi yakalayamamasından dolayı ve banka taksitlerinin, banka kredilerinin her ne kadar düşük faiz verildiği söylense de bu kredileri karşılayarak ev satın alamayacağı gerçeği önümüzde dururken sosyal konut projelerinin tekrar başlaması ve sosyal konutların ülkemizin geneline yayılarak gençlerin, ev sahibi olmayan insanların ev sahibi olabilmesi önem verdiğimiz bir konudur. E, sosyal konut projelerinin yanında kırsal kesim arsalarıyla yine gençlerin kendi topraklarına, kendi bölgelerinde e, yaşayabilmesi, barınabilmesi ve kırsal kesimden göç, göçün önlenebilmesi adına da kırsal kesim arsalarının dağıtılmaya başlanması ve buralarda yine e, insanların bütçelerine göre, e, kendilerine istediklerine göre ev yapabilmesi oldukça önemlidir. Bunca E, kepazeliğin, bunca gerginliğin içerisinde bugün Gündem Kıbrıs'ın ön sayfasında bu haberi sizinle beraber paylaşmak, e, paylaşmak istedik. otuz beş yıl sonra gençlere umut, geleceğe yatırım. Başbakan Ünal Üstel Gündem Kıbrıs'a yaptığı özel açıklamada otuz beş yıl sonra başlatılan kapsamlı sosyal konut hamlesiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceğini gençlerle birlikte inşa ettiklerini belirtti. Üstel, bu sadece bir konut projesi değil, gençliğe verilen bir sözün tutulmasıdır diyerek projeye yüklenen anlamın yalnızca barınmayla sınırlı olmadığını da belirtiyor. Şeffaf ve adil bir süreç önemli. Siyasi kimlik ayrımı yapılmayacak. Geçmişte biliyorsunuz herkes kendi partilerine, partililerine daha çok şey yapıyordu. Ama e, siyasi ayrım yapılmadan e, ülkenin e, vatandaşı olan her kim olursa olsun, hangi genç olursa olsun buradan yararlanması önemlidir.
Ee, devam edelim. Ee, uzun vadeli düşük faizli kredi imkanıyla alınacakmış. Bunun kriter ve detaylarını e, umarım ilerleyen zamanda Sayın Üstel'le konuşma şansımız olur veya Sayın İçişleri Bakanı Dursun Oğuz'la kriter ve detaylarla ilgili vatandaşın da bilgilenmesi önemli. Halil Koral abim, siz Gündem Kıbrıs olarak aileye ve çocuğa ulaşabildiniz mi demiş. Hangi aile ve çocuk? Ee, Halil abi anlamadım. Hangi aile ve çocuk? Yani o onu anlamadım. Çünkü öyle bir haber e, şu an bizim ön sayfamızda veya iç sayfada yok. E, giriş konuşmasında da bir şeyden bahsetmedim. E, bilmediğim, atladığım bir durum varsa lütfen uyar. Evet, istifa etti. Sür başlıkta yer alıyor Gündem Kıbrıs'ın ön sayfasında ve o cani tutuklandı. Efendim, Pekinez bir köpek, küçücük bir hayvan. Üçüncü kattan aşağıya atmış. Biliyor musunuz? Hani bu kadar laiklik, çağdaşlık vesaire insanlıktan falan bahsediyoruz ya. Vallahi böyle bu tür insanlara karşı, bu tür insanlara karşı hiç öyle düşünmüyorum ben. Ee, bunu da üçüncü kattan aşağıya atacaksın. Mütekabiliyet denen bir şey olacak. Bunu içeriden çıkarmayacaksın. Elini ayağını bunun kıracaksın. Ve gerçekten böyle hissediyorum. Hissettiğimi söylüyorum. Ha bu olur mu? Tabii ki olmaz, bizim ülkede öyle bir şey yok. Ama neticede üçüncü kattan küçücük bir köpeği aşağıya atan bir caniye, bir mahluğa ne yapılabilir ki? Hasta mıdır nedir? Ruh hastası. Ruh hastası. Kendini atlasaydın ya. Bir dakika ya. Açık adını vermiş miyiz bunun? Hmm, K K kırk bir yaşında. K K nokta nokta K nokta K K K diye okunuyor. K K. Bu da olur. Bu da olur. Neyse, alkollü sürücüye polis geçit vermedi. Hala akıllanmıyoruz. Alkol alıp sürü, e, arabalara biniyoruz ve araçları kullanmaya devam ediyoruz. Hak senden eyleme destek ön sayfada yer alan haberlerden biriydi değerli izleyenler. İç sayfalarda ayrıntı ve detayları öğrenebileceksiniz. E, Kıbrıs Gazetesi gelsin. Kıbrıs Gazetesi'nin ön sayfasını bir görelim. üç yüz milyon Türk lirasına ev başlığını ön sayfada görüyorsunuz. Ee, bir e, bu üç yüz milyon dediğiniz zaman artık bir ev olmaktan çıkıp malikane oluyor. Ee, yani en azından ben öyle anlıyorum. Ülkemizde Emlak fiyatlarının astronomik seviyelere ulaşması ev sahibi olmayı imkansız hale getirirken özellikle deniz manzaralı lüks müstakil evlerin fiyatları deyim yerindeyse dudak uçuklatıyor. Neydi efendim bu? üç yüz milyon T L'ye ev. E, üç yüz milyon T L'niz varsa böyle bir evde oturabilirsiniz. Böyle bir evi satın alabilecek bütçeye sahip olanlar peki denetleniyor mu ülkede? Yani mesela bu parayı nereden buldun sorusu beraberinde geliyor mu? üç yüz milyonluk bir ev satın alan, alabilecek düzeyde olan bir kişi e, vergi sıralamasında nerededir? Çünkü belli ki kazanıyor. Kazanan kişi vergisini bu ülkeye benzer oranda ödeyebiliyor mu? Ödüyor mu? Bunların silsile halinde denetlenmesi gerekiyor ama burada da denetim e, olmadığından birçok konu gibi ne yazık ki üç yüz milyonu varsa ev alırsın. Bana çok şey gelmedi. Genele yayabileceğimiz bir haber değil. on ayda dokuz başarılı beyin pili ameliyatı yapıldı. E, beyin cerrahlarımız devlet hastanesinde önemli işleri e, imza atıyor. E, sütunda yer verilen haberlerden bir tanesiydi yine e, Kıbrıs Gazetesi'nde. Havadis'le devam edelim. Açlık gerçeğini Havadis gazetesi ön sayfasına taşıdı değerli izleyenler. Ülkedeki gelirlerin düştüğü, insanların aç uyuduğu, çoluğunun çocuğunun okul masraflarını ödeyemediğinden dolayı, çoluğunu çocuğunu okuldan sonra e, belli bir yaştaki çocuğu ekstra işe gitmek zorunda olduğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Açlık gerçeğini bugün Havadis gazetesi ön sayfasına taşıdı. Hakikat ne demiş? Kıbrıs Türk'ü görmezden gelinemez. Muhatap krizi var. Ön sayfada Meclis Başkanı Ziya Öztürkler e, Hakikat gazetesinde sevgili Güven Arıklı'nın stüdyo konuğuydu ve Hristodulidis'e bir mesaj gönderdi. Dedi ki Hristodulidis'e, senin muhatabın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir ve Sayın Ersin Tatar'dır dedi. Hristodulidis'i yine Kıbrıs'ın sınırları dışarısında birilerini muhatap alma çabasından dolayı eleştirdi. Ön sayfada manşette yer alıyor. Vatan gazetesine baktığımız zamansa disiplin tüzüğü burada e, manşet olmuş. Disiplin tüzüğünün yeni hali ortaya çıktı diyor Vatan gazetesi ve başlık başlık aktarıyor. Veli, ortaokullarda veliden izin alınması halinde bone, başörtüsü vesaire gibi e, şeyler takılabilecek. E, üniformayı örtmemek şartıyla velinin izniyle izin kağıdı isteniyor. Bu tüzüğe göre, bu iddiaya göre.
Lisede ise izin gerektirmiyor diye bir e, ara başlık var. Tüm dinler için mi? E, bu durumda tüm dinler için aslında görünüyor. Peki bu tüzük resmi gazetede yayınlandı mı? Yani basına sızan tüzük resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi mi sorusunu söyleyelim. Hayır, henüz resmi gazetede yayınlanmadı. Resmi gazetede yayınlanmadığı için Gündem Kıbrıs'ta yer vermedik. Herhangi bir değişiklik olabilir, farklı bir durum olabilir. Dolayısıyla kamuoyunu da yanıltmak istemeyiz elbette. Ekspres gelsin. Haddinizi bilin başlığını kullandı. Metin Atan'la Erhan Arıklı'nın sosyal medya üzerinden yapmış oldukları tartışmalar var. Buna en güzel cevabı, bu tartışmanın en güzel özeti Gülşah Sanver Manavoğlu tarafından yapıldı. Kimin kadın sattığı, kimin satmadığı, kimin işte bilmem ne yaptığı, kimin bilmem ne olduğu, bu kadar kumarhanenin, bu kadar gece kulübünün olduğu bir ülkede çok da şeyimizde değil Sayın Bakanım dedi Gülşah Sanver Manavoğlu. Bence bu gereksiz tırmanış ve gereksiz tartışma ve gereksiz ithamlar bulundukları makamlara göre hoş olmayan şeylere verilecek en güzel cevabı sevgili Gülşah Sanver Manavoğlu verdi. E bunun üzerine başka bir şey söylememe gerek yok herhalde. Hakikaten ya, derdiniz bu mu? Gerçekten bu mu? Yani kim e, Metin Atan bilmem ne yapmış, e, işte Arıklı bilmem ne yapmış, o kadın satmış, bu rüşvet almış, bu bilmem ne yapmış, kanıtla, ispatla bilmem nelerini de, iddialarını da falanları da filanları da. E, ben değil. Ya ülke yanıyor. Bu akşam yüzlerce insan sokağa çıkacak. Hükümet, e, baş, şey Nazım Beyler, Nazımlar, Ünal Bey'in kucağına ateş topunu bıraktı. Adam ne yapacağını bilemiyor. <laughs> Bir gaz alma olayı var, almaya çalışma olayı var. Ee, dün dile getirmiştim, uyuşturucu konusu öncelikli tartışmamız gereken konulardan bir tanesi. Gençler gidiyor elden, gerçekten gidiyorlar. Arabaların içinde kilo kilo uyuşturucular bulunuyor. on yedi yaşındaki genç çocukların yahu. Öncelikli tartışmamız gereken konunun bu olduğunu söyledim. Sosyal medyada görüyorum, postun altında bilmem neyin, reels'in altında falan ne dediğimi gerçekten dinlemeyen, anlamak istemeyen bir kesim e, hakaretler yağdırıyor falan böyle kendi kafalarına göre. Yani e, bu, bu mudur ya ülkenin gündemi? Gerçekten öncelikleriniz bu mu?
Buysa evet, yani kusura bakmayın ama benim önceliğim bu değil. Gerçekten değil. Ee, istediğiniz kadar hakaret edebilirsiniz. İstediğinizi yazabilir, istediğinizi söyleyebilir, istediğiniz kadar linçleyebilirsiniz. Ama benim önceliğim bu değil. Benim önceliğim sizlerin hakaretlerine tek tek cevap vermek değil. Benim önceliğim, ee, önceliğim uyuşturucuyla mücadelenin bu ülkede yaygınlaşarak devam etmesidir. Ee, önceliğim bu gençlerin bu ülkeye giden, göç etmiş olan gençlerimizin bu ülkeye geri dönmesini sağlayacak gerekli yatırımların, gerekli özverilerin ortaya konmasıdır. Askerden kaçmak için evlatlarından uzak kalan ailelerle bir şekilde buluşturmaktır. İnsanlar bu topraklarda ölmek için geri dönüyor bu ülkeye. Yaşamak için değil. Kıbrıslı Türkler mesela. Arkadaşlar, suni gündemler olduğunu kabul etmediğiniz sürece veya benden değil benim gibi düşünmüyor, hayır efendim bu böyle olmak zorunda e, kafasında gittiğimiz sürece bir yere varamayacağız. Hep söylemişimdir. Farklı olabiliriz, farklı düşünebiliriz, farklı görüş ve fikirlerimiz olabilir. Günün sonunda hepimiz aynı ülkenin içerisinde, aynı kurallar çerçevesinde, aynı yasal çerçeveler içerisinde, aynı hukuk düzeni içerisinde yaşamak zorundayız. Bu kadar basit. Bakıyorum böyle yorumlara falan. Ya bence siz ne yapın biliyor musunuz? Asın mesela sizden olmayan birilerini, yakın. Ha? Öfkeniz geçecek mi? Düzelecek mi sorunlarınız? Konuşamayan bir nesil var ya. Konuşarak anlaşamayan, konuşarak fikirle tartışamayan bir neslin orta yerinde olduğumuza inanamıyorum. Aklı yok, küfrü var mesela. Tabii ki bunlar önceliğimiz değil ama kıssadan ise söyleyeyim dedim. Bugünkü köşe yazımı okumanızı e, öneririm. Tam olarak bu söylediklerimin özet halini yazdım. E, kim ne isterse düşünebilir. Hepsine saygı duyarım. Ama hakaret ve küfür saygı duyabileceğim bir şey değil. E, dolayısıyla e, onlara da dikkate almıyorum. Çünkü herkes düşünebildiği kadar, kelime haznesi kadar ve kendine yakışanı yapar. Yarın sabah tekrar burada olacağım. Görüşmek temennisiyle, hoşça kalın. Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı, Gündem Kıbrıs'ın bugünkü... Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sundu.